Eşinde en çok beğendiğin yönler nelerdir?
Hiçbiri.
Bebişko nasıl tanıştınız?
Cenazede.
Arkadaşlar bu kadar yıkılmasaydınız. Ölüsü olsaydı. Kaç yaşındasın Zeki abi?
Kaç gösteriyor?
50'sin değil mi aslında?
39. Gerçekten o kadar bitik miyim ya?
Bitik değilsin. O kadar yaşlı görünüyorsun ki ruh çağırmışız gibi, anladın mı?
Bunları yayınlamazsın herhalde o zaman.
Niye?
Gömdün bizi dibine kadar.
Estağfurullah abi, gömmedim. Sen zaten gömülü geldin bize. Boyuna bir pankart asıp gezecek olsan o pankartta ne yazarsın?
Ruhuna Fatiha.
Sence şu sahnede konuşanlar için en seksi hangisi?
Ananas gömlekli çocuk.
Yüzünü açıp teşekkür etti göt. Ama şu an yüzünü görünce vazgeçti bence. Hem yatakta hem yemek masasında kullandığın cümle hangisi?
Beğendin mi?
Libidonuzu yükselten en garip şey nedir?
Kulağımın yalamasını kadına.
Sakatat yani.